Dostlarım hepinize merhabalar. Arkadaşlar çok güzel bir seriye başlıyoruz. Bayağı bir heyecanlıyım. Ne yapacağımı biliyor musunuz? Alacak olduğum otomatik kurşun kalemlerin mekanizmalarını tek tek inceleyeceğiz. Hatta deneyimlerini yaşayacağız. Şimdi hep beraber videomuza geçmek istiyorum. Üçten geriye doğru hep birlikte sayalım mı? 3, 2, 1 ve seri başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün inceleyecek olduğumuz ilk otomatik kurşun kalem Mikro MP 402 adında çok güzel bir kurşun kalem. Otomatik kurşun kalem. Şöyle bir göstereyim. Çok güzel bir dizaynı var. Çok güzel bir dizaynda. Gerçekten çok sevdim bunu. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bunu bir güzel sökelim. Mekanizmaya bir bakalım. Ve geri toplayıp bir yazı yazma deneyimi yaşayalım. Bakalım ne olacak. Evet, kalemimizin sökülme zamanı geldi. Hadi bakalım sökelim kalemimizi. Gerçekten çok hoş bir dizayna sahip. Bir yapboz gibi sökülüp takılabilen çok harika bir otomatik kurşun kalem. Gördünüz mü? 2 saniyede çıktı. <laughs> Ne kadar güzel. Çok hoş bir dizaynı var gerçekten. Çok sevdim ben bu kalemi. Şu kısımlarını da bu metal kısmını çıkarmayacağım. Metal kısmını çıkarmayacağım. O kalsın. Bakalım kaç parçadan oluşuyor. 1, 2, bir dakika. Burayı bir söküp geleyim arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, parçayı söktüm. Koruyucusuyla beraber bu küçük parçayı çıkarıyorum. Bunun asla kaybolmaması gerekiyor. Bir daha bulamazsınız. Gerçekten çok zor bulunuyor bu parça. Kaybetmemeye özen gösterin arkadaşlar. Devam ediyorum. Hızlıca geçiyorum. Gerçekten güzel bir hoş mekanizması var. Bakın şurada belirginleşti. Kamerada belirginleşti mi bilmiyorum. Burada bir yay sistemi var. Şimdi hareket ettireceğim. Sesini duyuyorum. Rahat bir şekilde duyuyorum sesini. Kulaklık takanlar birazcık seslerini açabilirler. Bunu çok rahat duyabilirsiniz. Gerçekten çok hoş bir dizaynda. Bakın şurada kanatçıklar var. Kanatçıkları da göstereyim.
Bu kanatçıklar yay sistemine bağlı. Yay sistemi hareket ettikçe ucu ağzına veriyor ve biz de rahat bir şekilde yazabiliyoruz. Gerçekten çok hoş bir dizaynda. Bu arada bakayım. Esnek. Bayağı bir yok. Sabit bir yapıya sahip. Gerçekten süper. Fazla zorlamayalım. Kırabiliriz. Gerçekten çok harika bir kalem. En çok da bu uçları tercih ediyorum. 07 75 mm 2B. Gerçekten çok güzel. Şimdi tekrar bir toplayalım. Şöyle hızlı bir şekilde parçalarını ben bir toplayayım. Kamera görüyor mu beni? Evet. Bir dakika şunu evet, oturttum. Bu düştü. Hemen onu alacağım ve yerine takacağım. Gerçekten hiç zamanımı almadı. Yani arızalanırsa istediğin kadar aç, tıkanıklığı gider ve kullanmaya devam et. Süper. Çok güzel de bir mekanizmaya sahip. Haydi şimdi bundan bir de bir yazı yazmayı deneyelim. Burayı kesiyorum, fazla uzamasın video. Yazı yazıp geliyorum. Dostlar, bu gerçekten süper. Ben gerçekten çok sevdim bunu. Yani hatta sizin gözünüzün önünde bir yazayım bir. Bir yazayım. Çok güzel. Alacak olan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Bir daha söylüyorum kalemin ismini. Mikro MP 402 07 modeli. Gerçekten harika. Başka bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.